Merhabalar. 5. kez çektiğim Osu videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır video yüklememin sebebi buydu aslında. Osu'da kullandığım skinleri göstereceğim. Şu anki ana kullandığım skin Wildcat'in Osu skin'i. İnternete yazarsanız çıkar. Onun haricinde 3 tane skin hazırladım. Bunları bir rar haline getirdim. Linki açıklamada var. Mediafire olarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Bir sorun yaşayan olursa Discord'dan bana PM yazdığında geri dönüş yaparım. Discord adresinde açıklamada bulunuyor. <laughs> Yayınlarda Osu oynamayı biraz bıraktım maalesef. Ona da bir ara başlayacağım. Twitch TV Enderrains. Şimdi kullandığım skin benim Enderrains Sol V9 M Picasso. 1,5 yıldır falan kullanıyorum. Mutluyum. Çok güzel. Hoşuma gidiyor, circle renkler olsun. Siz de bakın. Olur öyle. Gösterme amaçlı bu skin güzel, kullanabilirsiniz. İndirin. Zaten üçü bir paket halinde. Kullanmadıklarınızı silersiniz. AppData Local'den Osu kısmında skin dosyası var. Onun içine rar olarak değil, rar'dan çıkarıp dosya olarak atabilirsiniz. O zaman çalışır. Benim gibi yapamayanlar bana yazabilirler. Yugen. Bunu ben pek sevmiyorum ama o kadar da hani bad değil bana göre.
Yapamayabilirim çünkü genel olarak kullandığım skin değil. Size göstermek amaçlı şu an alıyorum. Bu şey bana biraz tuhaf geliyor. Öncekinde niye yapamadım? <laughs> Neyse. Olur öyle şeyler. Bu skin de bu şekilde. Şu şekilde F1 halini göstereyim. Burası güzel, benim hoşuma gidiyor şahsen. Yan paneli olsun. Yani o kadar da kötü değil. Kullanabilmek, kullanmak, kullanmamak size kalmış bir şey. Şu an diğer skin'i göstereyim. Bu buff'u ben normalde hiç oynayamıyorum. Niyeyse. O biraz benim sıkıntım ama yine de göstereceğim size. Oynayamazsam kusura bakmayın. Bu kimin skiniydi? Unuttum da. Bu şuradaki bar yok. Bunu F1 yaparak açabilirsiniz. Çok beyaz olduğu için hani benim gözüm alıyor. Ya benim hoşuma gitmiyor esas. Sizi bilemem. Çok beyaz ya. Benim hani <laughs> gözüm alıyor. O yüzden gözüm yoracağından dolayı oynayamıyorum. Kullanmıyorum direkt.
Göstergesi yok kaç komboladığımızı. Bu da bu şekilde. En son bir göster de normalde göstermiyor. O çok hoş, hiç hoşuma gitmedi. 102 combo, 32, 132. Güzel. Şimdi ise asıl kullandığım, daha doğrusu bir haftadır bunu kullanıyorum. İki tane var, birincisini kullanıyorum. White Cat'in mükemmel skin'i. Yine F1 panelini göstereyim. Benim hoşuma gidiyor. Özellikle Circle. Her şey mükemmel bana göre. Bakalım, oynayalım. Oynayışı da bana çok rahat geliyor bu arada. Onları da belirteyim. Mis gibi skin yapmış adam. O beyazlıktan biraz daha az olduğu için gözü yormuyor benim.
ジゲムジゲム五行のすり切れ書いてる水魚の水魚松、雲来松、風来松、クーネルところに住むところ。ゲブラン工事のブラ工事、パイプパイプパイプのシューリンガン。シューリンガンのグリーンダイ、グリーンダイのポンポコピーのポンポコナの直球目の超すげえ。ちょいと時間いただきます。ご清聴ください。笑うこととかけまして、お祭りやろう続けます。その心は、その心はどちらもハッピーになるでしょう。お後がよろしいようで。
Ve mükemmel. <laughs> B oldu, güzel. <laughs> Çok güzel skin. Çok hoşuma gidiyor. Her şeyiyle. Öneririm. Kullanın. İkinci kısmını da göstereyim. Bunun birçok farklı şey varmış. JK. DT'si nasıl pek bir değiş, onu da bilmiyorum ama varmış, biraz değişiklik var. Bunu da gösteriyor. Bu da sanırım şey gösteriyor. Bu circle şey yapıyor hemen. Pek uzatmayacağım. Şu circle rengi değişiyor mu? Benim hoşuma gitmedi. Hiç denemeyeceğim bile. Dediğim gibi kullandığım skin belli. Tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar. Yeni yayınlara da başlayacağım. Çekiliş yayınımız olacak özellikle. Ve size bir şey vereyim. Discord'umdaki giriş kısmındaki emojiye tıkladığınızda yeni kanallar çıkıyor önünüze. O kanallarda level kasma için bir spam odası gibi bir şey yaptık. Yani çok kolay, hatta levelleri mesela takipçi 1 artı 1 artı 2 ve artı 3 levelleri var. Bunları da düşürdük. Durum bu şekilde. Ban yemeyelim diye şey yaptım, kapattım müziği. Girip level kasabilirsiniz. Çok kolay. Bir 10 dakikada zaten takipçi artı 1 oluyorsunuz. Levellere ulaşma, level sınırlarını da değiştirdik. Yarıya yarıya indirdik. Etkinlik bir 2-3 hafta daha devam edecek. Hepinizi Discord'uma bekliyorum. Benle Osu oynamak isteyen olur falan. Tabii pek Osu giremiyorum. Yayınlarda olursa genelde multiplayer olarak işte beni izleyen kişilerle oynuyorum. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Osu profilimi linke koyuyorum. Onun haricinde hepinizi seviyorum. Discord'uma gelmeyi unutmayın. Ben Enderrains Senpai kaçtım.